Allah'ım. Gizli Hep senin yolundan senin yolundan gel. Gizli Neden gizledin sen bunu? Dur. Dur. Şirat dur. şirat. Dur. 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 Durun be. Ay ben babamla ne Durun be ya. Allah Allah. Ne yapacağız şimdi? Şirat şirat. Ne yapacağız? Durun be. Hepinize durun ya. Dur. Hepinize dur. durun. kapalı. Hadi bir yol

Çık lan şuraya, çık lan şuraya! Çıkmayın lan, ne <laughs> Allah Allah! Sen de kimsin? Bu da kim? Ben bu çaydanların ciniyim. <laughs> Aman Allah'ım cin <için> geldi! Nerede <laughs> geldi ya? Üç tane direk direme hakkınız var. Ne direği ya? Aman Allah'ım. Arkadaşlar, seni insan mısın? Sen, Sen bu çaydanların ciniyim. Bize bir şey yapar mı <laughs> ya?

<laughs> <laughs> Aman ama tek kaldım. Bu gitti. İkinci dilek gerçekleştirildi. Sıra üçüncü dilekte. Aman Allah'ım bir cilde baş başa oldum. Sen ne yaparsın tek başıma. ay ne yaparsın? <laughs> <laughs> Şimdi senden bir dileğim var. Söyle. Ben çok korktum tek başıma. Ne olur arkadaşlarımız tekrar yanıma çağır. Ben göndereyim ben. Hayır, ben arkadaşlarımın yanıma istiyorum. Burası tam bana göre ortam. seni de Gel. Hayır, ben buradayım. Arkadaşlarımın yanıma getir. Tamam. Tarif, üçüncü dilekte senin için gerçekleştiriliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Aman Allah'ım, aman Bizi niye buraya getirdin geri ya? Biz niye geldik? Bu arkadaşımızın ikinci dileğiydi. Onun için buradasınız. Benim görevim bitti. <laughs> <laughs>